Ferguson dizel.
Ferguson şey.
İlk dizelleri.
35'lik.
35X.
Çarpılı.
Çarpılı.
Evet.
Kaç model?
63.
Adın soyadın ne senin abi?
Ahmet Uluç.
Ahmet?
Uluç.
Nerelisin?
Ben Akçakoyunluyum, şeyde kalıyorum. Sadri Medelli'nin yerinde kalıyorum.
He, gel motorunu biraz tanıştır. Tanıt bize gel.
Vallahi bu motor 63 model.
Antika.
Antika. 63, benden bir yaş büyük.
Bir yaş mı büyük senin?
He.
He.
Arabada at arabasını Buyur.
Dur ona geleceğim şimdi. Banyo aynasını dikiz aynası yapmışsın.
Aynasını ben şey ettim yani ahıyı görmek için.
Vallahi on numara olmuş.
Doğru. Küçükler iyi.
Köpek zincirine neyi bağladın? Şu neyi?
Abi götürürler diye korkuyorsun.
Ha, motorun güvenliği o da.
Tabii. Emniyet kemeri.
Ha.
Nasıl polisin emniyet kemeri varsa onun da emniyet kemeri.
Tamam, romorku tanıt abi.
Abi bu ramokta benim atım vardı. Atım
Gel gel şöyle bir tanıt bakalım. İçindeki tekerini, poryasını 5 poryalıymış o.
İçindeki tekeri Hacı Murat'ın tekeri. Hacı Murat'tan.
Şurada yemliğin yok mu senin?
Buyur.
Aynen öyle.
Ne?
Yemliğin yok muydu şurada? Ne koyuyordunuz takım sandığını? Ben bunları senden iyi hatırlıyorum.
Ya işte
Hatırlat bir tanıt bakalım.
ya nesini tanıdığım işte o senin dediğin gibi sandık o.
Şuraya at yemliğini koyuyordunuz. Atı da şuraya bağlıyorsunuz.
Atı da oraya bağlanıyordu.
El arabasını kime yaptırdın?
At motorda bile var bak. At motorda bile var.
Ne var?
Resmi. Aha bak bak. İki tane at.
O nal resmi. Ferguson'ların çoğunda var.
Bak bak. Onun arabasının arabası bu atın.
Ayam sen buna yemlik mi yaptın? Bu önündeki de yem mi yiyor?
Yok yemlik değil o.
Yani
O şunu buldum da onu öyle bir şey o tamam krevet, çocuk kreveti de
çocuk kıyafeti. Dayı baksana bir. Aynı atın önüne burnuna yemliğini koyuyordunuz ya.
atana rahmet.
Aynı onun gibi durmamış mı? Şimdi yemiyor ha.
Doğru doğru. Doğru. Yem değil de atın kendi resmini yani etekler at var mı senin anlayacağın?
Ha sen şu atları diyorsun.
He. Onu tampon yerine anahtar arabanın koştuğunu belli olsun diyor.
El arabası iki tane teker olunca daha mı rahat sürülüyor?
Abi onu kendi gidiyor araba.
Arkada iki tane teker.
Atıyorum. Onu şimdi teker olmanın amanı itip tuvalıyorsun yani. Tornat gibi gidiyor.
Vay vay vay. Sen buna şeyde yapmışsın ya.
Abi bunu yedek olarak dörtlük taktım senin anlayacağın.
Toplanmaları. Geldim bir dakika. Abicim kendine çok iyi bak. Hadi.
Allah'a emanet ol. Abi bu motor antika ya. Bir de hortakanısım var.
Ya biliyorum onun için geldin.
Bir de hortakanısım var şeyde burada koyda.
Tamam burada benim yerim. Müsait zamanda gel tamam mı?
Buraya geliyorum abi.
Beklerim. Hadi kendine iyi bak.
Bir de benim bacım burada. Şöyle döndüm.